Değerli izleyiciler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Yedikule Gazhanesi'nin açılış töreninde konuştu. İmamoğlu önümüze hangi mahkeme davalarını koyarsa koysunlar yolumuzda kararlı bir şekilde yürüyeceğiz dedi.
Önümüze hangi engeller koyarsa koysunlar, hani bizim davamız başka bir dava, önümüze hangi mahkeme davalarını koyarsa koysunlar, yolumuza kararlı şekilde yürüyeceğiz.
1880'de açılıp 1993'te kapatılan Yedikule Gazhanesi yeniden açıldı. Açılışa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu katıldı. Açılışta konuşan İmamoğlu yeni dönem sinyali verdi. 9 ay sonra gerçekleşecek olan yerel seçime atıfta bulunan İmamoğlu, "Görevimi yapmaya devam edeceğim" dedi.
Tutkuyla bakan milletimizin her bir ferdine duyduğum saygıyla, özenle görevimi yapmaya ve hiçbir sorumluluktan kaçmamaya da devam edeceğim, onu söyleyeyim.
Hakkında açılan davalara dair konuştu. İmamoğlu, "O davaların benim için hükmü yok" dedi.
Esas mesele gönüldeki davadır. O dava da milletin gönlündeki davadır. Ben o davayı kazanacağım. O diğer davaların bende hiçbir hükmü yok. Kıymeti de yok.
İmamoğlu konuşmasını ayrıştırıcı politikaları eleştirerek ve toplumu bütünleştirmeye vurgu yaparak bitirdi.
Ayrıştırıcı duygular size bir an için kazanmışlık hissi verir. Bir dönem kazanırsınız ya da birkaç yıl, birkaç dönem, ama esas olan esas hedeften, esas menzilden asla vazgeçmemektir.